Ee, bugün sizlerle birlikte çamaşır makinesinden yiyem çoğaltma makinesi yaptık arkadaşlar. Yani düğmeleri falan çıkaramadık. Yani mecburen böyle yaptık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar e, makinemiz şu an kendisi e, kendisi şu an hurda halinde. Yani e, o yüzden makine arkadaşlar böyle haline getirebildik. Kapağı da söktük. E, yem dolduruyor içine. Yem artıcı sistemini kurduk. İçine buğday ve şey var arkadaşlar. Yani size ee, şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Eskiden ee, şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Kapak yamuk arkadaşlar. Şöyle göstereceğim, yamuk. Şöyle bak. Yamuk bu. O yüzden bunu değiştirmeye çalışacağız ama değiştiremiyoruz. Yani değiştiremiyoruz çünkü. O yüzden de öyle bakın, şurada da bir yamukluk var. O yüzden oraya kaza oldu. O yüzden makinenin deterjanını sökmedik. O kalsın arkadaşlar. Buğday onun hiçbir şey zarar yapmaz. Size şey göstereceğim arkadaşlar. Hatalı şey göstereceğim. Yalnız bak, eğer makine yem taşıtırsa altı tamamen delik açar arkadaşlar. Böyle giderse makineye zarar vermiş olur. Ama şey yapmaz arkadaşlar. Yem çok ağır olduğu için o yüzden de öyle yapmışlar. O yüzden de içinde muhabbet kuşunun yemleri var arkadaşlar. Hani boncuğunun yemleri. Yani kendisi burada. Değil mi? Şu an kendisi biraz sinirli. E, makinenin arkasını göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, vidalara çok sıkıca bağlanmış ama bunun makinenin daha aydır ya da taksitle ödenmiştir arkadaşlar. O yüzden de ee, çünkü makine artık arkadaşlar. Ee, ondan sonra biz de dedik yem artıcı sistemimiz bozuldu. Çöpe attık. Bize düşünelim. Bizde bizim e, e, eski yani Boncuğunun en yakın arkadaşının mezun olduğuken aldığı çamaşır makinesi arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar. Şimdi e, hur, hurdaya götürmüştü. Hurdaya. Sonra da onu sonra bu makineyi Bir yem çoğaltma arıtıcı yaptık. Şu an içi yemle dolu arkadaşlar. Bakın yemle dolu. Çünkü yem çoğaltma sistemi var. Kazanını şu an tamburunu aldık. Şey verdik. Hurdacıya verdik. O işe yaramaz arkadaşlar. Şöyle yandıralım şöyle. Şöyle bakalım, evet. Önümüz şu an sağlam gözüküyor. Yani makineyi değiştirme değil. Şimdi şöyle bakacağız. Şu an yerler arkadaşlar. Yerler şey arkadaşlar. Yem çöpü. <laughs> Yerler yem çöpü arkadaşlar. Bakın. Yem çöpleri var burada. Ee, yem çöpleri var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu yem çöpleri eğer kaybolursa bir eksik bir şey olur. Yani bunlar şuradaki alt geçti açılmış olduğu için o yüzden mecburen ona silikon ya da şey yapıştıracağız arkadaşlar. Ya da orada alçıyla kapatmamız lazım, yoksa bozulacak. Size şakayla dedim bu olanları. Yoksa şakasıyla, yoksa bu bozulacak. Bu ya da iş yaramayacak bu, ya da hiçbir şey iş yaramay-, iş yaramayacak bu. Ee, makinenin sesini arkadaşlar şöyle duyuyorum ya da duymuyorum yani. Tuşlu, tuşunu açma kapı tuşuyla almadık. Burada aldık. Şimdi çalıştırmak istemiyorum. Çünkü ee, o yüzden de daha makinenin motoru yok. Dinlensin. Daha çok coştur, kastım, küstüm gibi şeyler yaptık. Yani ee, öyle arkadaşlar. Şimdi kaydetmeden, bunlar kaybolmadan topluyorum. Ta ee, bizim Boncuğun çamaşır makinesine gelmiş arkadaşlar. Bu da arkadaşlar mezun olduğu aldığı makine arkadaşlar. O yüzden de bakın arkadaşlar, kablolarını söktük, her şeyi söktük. Şu an şey görünüyor. Şöyle göstereceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle yemler var. Evet, şimdi arkadaşlar ee, size bir şey diyeceğim. Ee, şu masa arkadaşlar, şu masanın ucunda yerler bir şey dökülü olduğu için o yüzden de böyle, aman aman diyeyim, düzeltelim şunu. Bu eski yani, düzelteceğiz biz bunu. Daha taksit adayı da var. Her neyse onu boş veririm. Şimdi gelerek bu odaklandıktan sonra da bakalım makinenin motorunun sesini duyacağız. Çünkü yorumu atın. Eğer siz de like aldığınızsanız görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.